O adam on yaşında, on beş yaşında gösteriyor ama on yaşında küçücük çocuk lan daha.
Görsel sanatlardan çok iyi aldım. Müzikten çok iyi aldım. Oyun fiziklerinden.
altı elli altı zaten şoför arkadaş zaten alındılar şu anda. Ama ben haksızlık olan bir muhabbete zaten dahil olmak istiyorum. Şikayetimi olandan açmak istiyorum.
O adam on yaşında, on beş yaşında gösteriyor ama on yaşında küçücük çocuk lan daha.
Kamera kayıtları ve kamera kayıtları ve şahitlerim de vardır yani. Sonuna kadar da gideceğim bu işte. Tamam. Bekliyorum, çok teşekkür ederim. O komiser arkadaşın ismini alabilir miyiz ya? Aç kamerayı. Beyefendi. Komiser bir arkadaş vardı burada. Ne? Onun ismini rica edeyim sizden. Sizden rica edebilir miyim ismini?
Gelin abi.
İsmini vermiyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Ben şikayetçiyim, yasal hakkımı kullanıyorum.
Evet,
burada bir haksızlık oldu kardeşim.
Hadi bakalım.
Ben T C vatandaşıyım, terörist değilim ha. Anladın? Benim arkadaşımı farklı şekillerde aldınız. Doğru. Yasaya uymadığı için aldınız. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ama yasaya uysaydı alacaktınız.
Aynen öyle.
Nerede o trafik mensubu arkadaşım? Tek kamera var. Şahit de var. Vicdanın da rahat mı? Rahat mı vicdanın?
Alkollü sürücü aldık beyefendi.
Alabilirsin alkollü sürücü. Alman beni ilgilendirmiyor. Ama sen dedin ki alkolde...
Şirket aracı
Dedin ki başka bir ehliyet istedin benden.
Şirket aracı.
Bak, başka bir ehliyet istedin. Başka bir ehliyet istedin.
Türkçe
Başka bir Türkçe konuştuğun için bu araba buraya geldi. Benim eşimin burada ne işi var? Bak bak. Benim eşimin, benim eşimin yakalanan şahısla burada ne işi var? Kardeşim ne işi var? Bana bunu açıkla. Bana biber gazıyla, bana, buraya çevir, buraya çevir. Biber gazıyla tehdit, tehdit ediyor. Ben terörist değilim kardeşim. Yok, şikayetçiyim. Yok, sonuna kadar da gideceğim.
Aynen, aynen öyle. Şikayetçiyiz. Aynen öyle.
Sonuna kadar.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Aynen öyle.
Biber gazını sık geç dedim. Söylesene.
Basın onlar, siz basın.
Abi sen delikanlı adam değil misin? Söylesene. Biber gazını sık demedim mi? A- abi arkasına sığınma. O benim namusum. O benim namusum.
Tamam.
O benim namusum.
Tamam.
Sen
Polis de ne kadar sabırlı lan.
burada elini tane el kaldırsan ben sana el kaldıracağımı biliyorsun.
Yürü, Hadi yürü gidelim.
Anladın abi?
Yürü.
Sıksana biber gazını. Sıksana biber gazını. Ha?
Oldu.
Diyordun ya, sıksın, sıkın biber gazını. Sıkın bana biber gazını kardeşim.
Oldu.
Haksızlık yaptın. Haksızlık karşısında konuşan, konuşmayan dilsiz şeytandır diyorlar. Ben buradayım kardeşim. Aradım yüz elli beşinde. Sonuna kadar da arkasındayım. Avukatlarımı da aradım, geliyorlar.
Gelsin.
Ha?
Oğlum aptal mısınız ya? Ne yaygara yaptın şimdi? Ne oldu?
Ben kabul ediyorum.
Sorumluluk bizde bizde. Sorumluluk bizde.
Tamam, Anahtarı sende. Ara, araba nerede? Tamam gel. Öyle mi? Araba nerede araba? Tamam geç kardeşim, bin arabana. Gir ifadeni ver.
Bizde güzel kardeşim. Bunda sıkıntı yok.
Komiserim.
Öyle diyorsun yani.
Komiserim. Özellikle siz, sizden şikayetçiyim. Biber gazı kullansın öyle mi? Arkadaşlar. Aç kamerayı.
Tam ne oluyor?
Aç kamerayı. Sizin isminiz nedir? İsmini, bana kimliğinizi gösterebilir misiniz? Beyefendi. Komiserim. Az önce beni yaka paça aldırmaya çalıştınız. Yani yanlış yaptınız. Ben de sürükleyeceğim sizi. Başta başkomiser ismi kardeşim. Ben o adaletsizliği sadece sizin yükseldim.
Sürüldükleri zaman anlarlar kimin ne kime çattıklarını.
Hayır, sür kimse bir yere sürülemez kardeşim. Burası T C vatandaşı.
Ha bırak ya, T C vatandaşlığı.
Hayır.
Görüyoruz T C
T C vatandaşlığı ne? Bir düzgün söyle oğlum şunu. T C ne ama?
vatandaşlarına davrandıklarını. Görüyoruz. Bırak sürülü. Aynen, ben de hepinizden şikayetçiyim. O yüzden hepinizin sicil numarasını istiyorum.
Burada olay farklı abi. Tamam. Burada, burada olay farklı.
En doğal hakkım.
Ben sana dokunmuyorum da.
O yüzden hayır. Sen benim nasıl nasıl kimliğimi alıyorsan ben de senin sicil numaranı istiyorum.
Dokunmuyorum da. Heh, dokunmuyorum da.
Hadi bakalım.
Sicil numaranızı istiyorum. Sadece şikayetçi olacağım.
Hadi bakalım. Evet.
İste. <laughs> Sanki vereceğiz.
Şikayetçiyim.
Arkadaşlar.
Her şey mevcut.
Tamam.
Şikayetçi olacağım.
Hayır hayır. Hepinizin, hepinizin ama.
Hayır hayır.
Polisler şöyle kaldırıma yatsa. Şöyle vallahi şöyle uzansalar, bir çay içseler efsane olur ha. Böyle bunlar da bağırsa. Bizim hakkımız T C vatandaşıyız, terörist değiliz. Ama bunun biz cümlelerini düzgün seç, ne anlattığım belli değil.
Bir, hayır hiçbir suçu yok.
Hepinizin. Hayır. Hepin, hepinizin.
Hiçbiri yok.
Hayır.
Hiçbiri yok. Hayır.
Hepinizin.
Hayır hayır hiçbiri.
Hayır.
Bir bu arkadaşın, iki de komiserin.
Verecekler.
İkisinden de şikayetçi olacağım.
Takmış buraya bir tane yıldızı, tamam.
Olacak.
Alır. Tabii ki de en büyük hakkı.
Olacak. Biber gazıyla alırlar. Oğlum öyle deme.
En büyük egolar, en büyük hakları.
Biber gazıyla alıyorlardı az önce. Biber gazıyla.
En büyük egoları.
Hele bir şey Apo diyordun ya az önce.
Verecek.
Siz ne yapıyorsunuz lan böyle? Çirkinleştiniz.
Götürelim mi
Orijinal.
Kardeşim, sen bu
karakola?
Orijinal. Ha ha
vatandaşın ne?
Kimliği kimde?
ha.
Arkadaşın kimliği kimde?
Hayır beni alabilirler.
Sen alsın. Hayır, alsınlar, alsınlar.
Ekim Canperli.
Alsınlar, alsınlar.
Al, al abi.
Terörden, cinayetten alsınlar.
Al. Sen gözlerini kaçır benden. Kaçır.
Alsınlar, alsınlar, aynen.
Kaçır.
Anca, anca o işe yarar zaten.
Kaçır. Bak elimi çekmiyorum.
Anca o işe yarar. Oraya yıldızdan takma olmuyor.
Elim hala kelepçesiz halde arkada. Anladın?
Alın.
Al. Al. Al elini arkadan.
Alın da benim elim güçlensin.
Hadi al.
Lan kelepçe yoksa niye öyle bir şey yapıyorsun? Yok gözünü kaçırma. Oğlum polisin şeyinde değilsin. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Allah Allah. yedi yüz yirmi sekiz bölüm arka, arka sokakları izleyip gelmiş manyak herif.
Al. İsmini alıyorsun hayatım.
Zaten bitti. Avukat geliyor.
İsmini avukatı da ara. İsmini de al. Şahitsiniz. Arkadaşın da şahit.
Geliyor.
Konuşma.
Efendim?
Hanımefendi zaten şikayetçi olacağınızı söylüyorsunuz. Buyurun karakola şikayetçi olun.
Ben bütün ayrıyeten şikayetçi olacağım.
Siz araçtaki tamam karakola gelin beyefendi beraber lütfen.
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Gel, alamazsınız beni.
Tamam. Az önce
Hiçbir sebep yokken beni alamazsınız.
üstünüzde bu kadar şey olmaz.
Hiçbir sebep.
Lütfen az önce çekimi yaptınız. Tamam lütfen inin.
Al, al benim çantamı ara.
Tamam yok yok arama değil.
Hiçbir sebep yokken beni alamazsınız.
Tamam karakola gidelim. Karakola zaten arama yapacağız.
Ya yazık yemin ederim. Saçından tut indir şunu.
Tamam alın, tutun, çekin alın.
Alamazsınız. Alamazsınız.
Lütfen iner misiniz?
Alamazsınız.
Alın.
Alam alamazsınız.
Alın hanımefendiyi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arabaya bindirin. Alın hanımefendiyi. Tamam arkadaşı toplasın.
Çantamda malzemem top.
Arkadaşı toplasın. Götür.
Bir dakika.
Tamam götür, bir saattir sabrediyor zaten. Geç.
Ben size anlatayım şimdi.
Geç.
Ben şimdi size ne olduğunu göstermez miyim? Ben şimdi size ne olduğunu göstermez
Alın arabaya. Geçin Bostancı'ya.
Abi.
Geçin Bostancı'ya. Bir saattir küfür ediyor hanımefendi. Bir saattir sabır.
Çek ulan. O araba nasıl sığacak oraya ya? Vallahi sığdı lan.
Üç hakkınız var, ret alacağım. Balon şişirir gibi güçlü şekilde üfleyin. Derin nefes alın, üfleyin. İçinize çekmeyeceksiniz. Üfleyeceksiniz, üfleyeceksiniz. İki hakkınız kaldı. Ret alıyorum. İki hakkınız kaldı. Güçlü şekilde.
Şunu hiç üfleyemedim ya.
İçinize çekmeyeceksiniz. Son hakkınız. Üflemek istiyor musunuz?
Benim alerjik astımım var ve
Tamam, ben ret alıyorum üflemediğinize dair. İki yıl ehliyetiniz ön konuluyor.
Beyefendi ellinin üzerine çıkabilir promilim, o yüzden üflemiyorum şu anda.
Tamam, olabilir. Ehliyet nerede?
Daha kötü olabilir diye üflemiyorum.
Kadıköy sahil yolu.
Üflemezsen inan daha kötü. Bana güven.
Gerçekten Ne çıkarsa çıksın daha mı kötü?
Bana güven. Üflemezsen daha kötü olur. Tabii ki. Hayır.
Gerçekten öyle mi?
dört yüz seksen yedi, dört yüz elli.
Ne, ne yapıyorsanız yapın.
Geldim, geldim, geldim.
Sinirler geriliyor.
Geldim. Alkol sonucu mevcut. Olması ya da çıkmaması önemli değil. Zaten alkollüsü zaten çıkacak. Kesme, kesme, kesme. Kesme. Devam, devam, devam. Tamam, bu kadar. Bakalım, gel birlikte bakalım.
Hayır, sen de bakın.
iki otuz üç.
Ne yani?
Hı hı.
Yüksek mi?
Araban nerede? Şurada. Hangisi?
Hangisi? Bir gelin.
Doldurmuyorum. Hayır doldurmuyorum.
Alıyorum, tamam mı?
Ne, ne yapıyorsanız yapın. Gidin lütfen.
Ben de ekip gelecek, siz bekleyin.
Sen bunu al.
Aynı şekilde ismi
Sen bunun hangisi? Dolu olanı al.
Hayır, a- hayır lütfen ya.
Beste.
Dolu olanı falan vermiyoruz ya. Hayır vermiyoruz. Hayır vermeyeceğiz. Hayır alır mısın onu Barış?
Neyi istiyor anlamadım.
Tamam hanımefendi bir, bir imza
Ben de bilmiyorum sınır ne.
Beni çok zehirledin biliyor musun şu an? Ben sigara içmiyorum, beni zehirledin şu an.
Bayan.
Siz dolu olanı alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Benim kağıdımla ilgilenmeyin. Ben istediğimi alırım. Tamam.
Benim imzam yok orada.
Ha, aynen. Sen imzanı at.
Maalesef işimizi yapıyoruz.
Arkadaşlar şu beyaz kırıyor.
Şurası çatlak. Tamam çektim. Ee, bir de kazanı görüntülerini yani nereye
Ne kaza mı var?
Şey var mı? beş yüz otuz iki yedi.
Bildiğin kaza olmuş ya. Vay anasını ya.